Merhabalar, bugün sizlerle psikiyatrik ilaçlar üzerine konuşacağız. Psikiyatrik ilaçlar kullanılmalı mı, kullanılmamalı mı? Faydalı mı, zararlı mı? Faydasından çok zararı mı var? Bu ilaçlar kullanıldığı takdirde ne gibi durumlar olur? Doktor bana bunları yazdığı halde eğer kullanmazsam ne olur? Bunları kullanmalı mıyım, kullanmamalı mıyım? Bunlar benim beynimi uyuşturuyor mu, uyuşturmuyor mu vesaire gibi aklımıza çeşitli sorular takılır bu konuda. Ve bizler de bu sorularla sık sık muhatap oluyoruz ve karşılaşıyoruz. Sevgili dostlar, hayatın rutin akışı içerisinde bazı engellerle ve zorluklarla karşılaşıyoruz bizler insanlar olarak. Ve bu zorluklar bazen kolay, bazen zor. Kimimiz kolay zorluklarla karşılaşıyoruz, kimimiz daha zorlarıyla. Kimimizin bunlarla baş etme becerisi, dirayeti, iradesi daha kuvvetliyken kimimizin bu zorluklarla baş etme becerileri daha düşük olabiliyor. Kimimiz bunları kendi başımıza atlatabilirken kimimiz bir destekle atlatmak durumunda kalabiliyoruz. Tüm bunlardan sonra öncelikle şunu ortaya koymak gerekir ki psikiyatrik ilaçların kullanımı konusunu iyice açmadan önce bizim psikolojik bozukluklar karşımıza üç şekilde çıkar. Birincisi uyum bozuklukları, ikincisi nevrotik bozukluklar, üçüncüsü psikotik bozukluklar. Bu sıralamayla basitten zora doğru ele alabiliriz. Uyum zorlukları, uyum sorunları birçok insanın, yani belki insanların onda sekizinin, onda dokuzunun yaşayabileceği sıradan günlük rutin problemlerdir. Nevrotik bozukluklar biraz daha artık uyum zorluklarıyla karşılaşmış insanların daha fazla zorlayıcı hayat şartlarıyla karşılaştıkça, daha fazla bu sorunlarla baş etme konusunda bocaladıkça karşılaştığı biraz daha uyum bozukluklarından ziyade yani artan e, psikolojik bozukluklar. Psikotik bozukluklar dediğimiz şey ise nevrotik bozuklukların bir sonraki basamağı ve daha ağır psikotik, psikolojik bozukluklardır diye ele alabiliriz. Şimdi sevgili dostlar, psikotik bozukluklar artık nörolojik sorunların da devreye girdiği, yani beyinsel e, becerilerin dezorganize olduğu, yani işlevsiz olduğu, organize olamadığı bozukluklar. Nevrotik bozukluklar biraz daha duygu durum bozuklukları diye ele alabileceğimiz, yani duygularımızdaki inişler, çıkışlar, zorlanmalar. Uyum bozuklukları ile uyum bozuklukları ise bir takım günlük problemler, hayatın normal akışı içerisinde karşılaştığımız zorlanmalar, işte günlük karşılaştığımız can sıkıcı durumlar diye kısaca bahsedebileceğimiz şeylerdir.
Peki, psikiyatrik ilaç kullanımı bu işin neresinde? Sevgili dostlar, psikotik bozukluk varsa eğer, yani beyinle alakalı, yani nörolojik problemlerin de devreye girdiği, yani kişinin gerçeklik algısının bozulduğu, kişinin artık sosyal hayatta sağlıklı bir şekilde düşüncelerini organize edemediği ve kişilikte bölünmelere, parçalanmalara yol açan rahatsızlıklar varsa, ki bunları mesela örnekleyecek olursak şizofreni, şizofreninin çeşitli türleri, mesela paranoid şizofreni gibi veyahut da başka örnek verirsek çoklu kişilik bozukluğu gibi veyahut da depresyonun artık çok çok böyle kronikleşmiş ve ağırlaşmış versiyonu diyebileceğimiz majör depresyon gibi. Bu tarz psikotik bozukluklarda kişi artık gerçeklik algısını yitirir, kişilik bölünmeye uğrar ve beyindeki düşünceler dezorganizedir. Yani organize olamaz, işlevsel bir şekilde ortaya dökülemez. Mesela paranoid şizofreniyi ele alırsak kişi takip edildiğini, öldürüleceğini, ne bileyim uzaylıların kendisini kaçıracağını, ne bileyim istihbarat servislerinin, ajanların peşine düştüğünü vesaire düşünebilir. Veyahut da yakınındaki bir kişinin, annesinin, babasının kendisine bir kötülük yapabileceğinden her an şüphe içerisindedir. Bu tarz durumlarda kesinlikle ve kesinlikle tabii ki uzman kontrolünde ve uzman tavsiyesinde bu tarz psikiyatrik ilaçların, bunlarda etkili psikiyatrik ilaçların mutlaka ama mutlaka kullanılması gerekmektedir. Uzman kontrolünde ve tavsiyesinde. Tabii bu konuda bazılarımız şu soru işaretini taşıyor olabilir. Peki bu uzman yanılıyor olabilir mi? Veya o uzmanın önerdiği ilaç değil de bir başka ilaç daha mı iyidir? Sevgili arkadaşlar, eğer böyle bir şey başımıza geldiyse, yani yakınımızda, çevremizde, bu tarz kişiler için ikinci, üçüncü uzman görüşleri de alınabilir. Ancak onların verdiği ilaçlar zaten lityum etkili ilaçlar olduğu için beynin o dezorganize taraflarına hitap ederek düşüncenin akışını daha normal, daha olağan bir şekle sokar. Beynin kimyasallarını etkileyerek daha normal bir şekilde beynin organize olmasını, düşüncelerin organize olmasını ve kişiliğin o parçalanmış yanlarının daha bütünleşik olmasını sağlayıcı temel faktördür ilaç kullanımı. Yani bu tarz psikotik rahatsızlarda mutlaka ama mutlaka ilaç kullanılmalı bir uzman, bir doktor tavsiyesi ve görüşü ve kontrolü doğrultusunda.
Bu tarz hastalarda tabii ki hep biz bütün e, bu üç boyuta ayırmıştım. Hani uyum bozuklukları, nevrotik ve psikotik. Üçünde de ben artı olarak terapi, destek, bunu çok ama çok yararlı görüyorum. Çünkü hem ilaç hem de ona bir terapi desteği verdiğimizde mesela psikotik bozukluklarda kişideki düzelme, kişideki iyileşme, kişideki o sağlıklı gidişat çok daha çok etkili oluyor. Terapide desteği aldığı müddetçe güzel bir kombin oluşmuş oluyor. Peki ikinci duruma gelelim. Bunlardan psikotikten başladık. Psikotikte mutlaka ilaç kullanımı dedik. Nevrotik durumlar, nevrotik bozukluklar. Nevrotik bozukluklar da şudur. Psikotik bozukluklar gibi beynin organizesinde, işleyişinde, mantık yürütme, akıl yürütme becerilerinde herhangi bir sorun olmayan ve kişilik bölünmesi vesaire dediğimiz artık kişilikte parçalanmalar vesaire durumları yaşanmayan, duyguların daha çok bozulduğu, duyguların daha çok dengesiz iniş çıkışlar gösterdiği ve bunun belli ölçülerde, belli müddetlerde uzun bir süre devam ettiği ve kişiyi bir bunalıma, bir buhrana sürükleyen bozukluklar olarak tanımlayabiliriz. Nedir mesela bunlar? Panik atak, O K B, anksiyete veyahut da depresyon, minör depresyon. Yani kişinin böyle kişiliğinde parçalanma yaratmayan, onu <clears throat> normal sosyal hayattan, toplumsal ilişkilerden koparmayan ama genel olarak mutsuzluk hali veren minör depresyonu bunlarla tanımlayabiliriz. Burada da tabii ki nevrotik bozuklukları e, iki kategoride ele alabiliriz. Bir, yani geçici olan, böyle anlık işte e, üzücü olaylar, yıpratıcı olaylar, sarsıcı olaylar yaşandıktan sonra oluşan bir duygu durumu bozukluğu vardır, çökkünlük vardır. Bu o olayla karşılaşan insanların normal vermesi gereken tepkilerdir. Mesela bir yakınını kaybeden veyahut da uzun süreli bir ilişkisi biten bir insan tabii ki üzülür. Tabii ki o giden kişinin yoksunluğunu yaşar. Tabii ki düşünceleri, duyguları bir müddet olumsuzdur. Bu durumda illaki ama illaki kişinin ilaç kullanması gerekmez. Bu kişi sosyal destek sistemiyle veyahut da e, o duygularını belli bir süre yaşayıp zamanın iyileştirici güc-, iyileştirici gücüne bırakarak, normal rutinlerine devam ederek, normal hayat akışına devam ederek Kendi iradesiyle, gücüyle bu duyguları artık olumluya evriliyorsa ve hayat devam ediyor moduna giriyorsa güzel bir duruma girmiş olacaktır. Ancak bazıları bu yaşadığı sıkıntıları kendi kendilerine atlatamazlar. İşte bu durumlarda kişi yaşamından keyif alamaz, sosyal aktivitelerini yerine getiremez, işe gitmek istemez vesaire. Yani evine kapanıp yalnız kalmak ister. Günlerce belki böyle dışarı çıkmak istemez. Yeme alışkanlıklarında bozulmalar, uyku düzeninde bozulmalar ve bu artık dört ay, beş ay, altı ay uzun bir süre kişide etkisini gösteriyorsa kişi burada tabii ki yine artı dediğimiz o terapi sisteminden yararlanarak gerçekten büyük gelişmeler kat edebilir. O bozulan, çöken duygu durumunu tekrar eski haline bu terapi desteğiyle, psiko-, psikolojik bir yardımla, psikolojik bir destekle getirebilir. Ancak bazen kişiler bu duygu durumunun etkisindeyken gerçekten hani beynin o frontal korteks dediğimiz ön kısmı, yani mantıklı karar verebilme, işte problem çözme, akıl yürütme becerilerinde bir organize bozukluğu olur. Kişi burayı aktif hale getiremez. E, duyguları çok ağırdır, duyguları çok aktiftir. İşte bu durumlarda terapi desteği de olsa biz bazen o kişinin beyin kimyasallarının bir dengeye kavuşması için düşünme becerilerinin, mantık yürütme becerilerinin, problem çözme becerilerinin biraz normal seyrine dönüp kişiye artık kendi kendine bir yardım verebilecek seviyeye, kendi kendine bir organize olabilecek seviyeye getirmesi için ilaç desteğini bazen öneririz. Yani belli bir süre ilaç kullanımından sonra kişi artık beyin işlevlerini daha iyi kullanıp, düşünme becerilerini daha iyi kullanıp destekle ve normal hayat, işte rutin yaşam akışı içerisinde duygularını daha olumluya çevirebilir. Biz bunlarda da bazen bu tarz, yani duygu durumları ağır ve uzun süreli yaşayan kişilerde ilaç kullanımını önerebiliyoruz. Arkadaşlar, sonuçta o ilaçlar da aynen normal baş ağrımız gibi veyahut da herhangi bir kas ağrımız gibi kullandığımız ilaçlar gibi o bölgeye etki eder. Ancak şunu belirtmek lazım. Bu ilaçlar size yeni bir şey öğretmez. Bu ilaçlar sizin içinde bulunduğunuz o durumu değiştirmez. Bir kaybınızı telafi etmez. Yaşadığınız ağır bir travmatik olayı telafi etmez, yaşanmamış gibi yapmaz. Bunlar değil ama bunlar sizi ne yapar?
Bu yaşantıları kabul edebilecek, bu yaşantıları da artık göğüsleyip onlarla baş etme, onlarla birlikte yaşama seviyesine getirmek için gerekli, ne diyelim, yani o başlangıcı, o adımı sağlayabilir. Daha sonrasında tabii ki sizler de duygularınızı düzenleyerek, normal hayat akışına, seyrine, rutinlerinizle beraber dönerek, sosyal destek sisteminizi çalıştırarak ve gerekiyorsa ve mutlaka tavsiye ettiğimiz şekilde bir psikolojik destek alarak, bir terapi yardımı alarak bunu daha rahat atlatabilirsiniz. Ve o süreçte terapi nedir? İnsanın kendini tanıması, kendini bilmesi, olumlu ve olumsuz duygularını tanıması, olumlu ve olumsuz düşüncelerinin farkına varması, irrasyonel yani mantık dışı, akılcı olmayan düşüncelerini akılcı olanlardan ayırt etmesi, akılcı olmayanların yerine daha akılcı, daha rasyonel düşünceler geliştirip duygu durumunu da daha pozitif bir hale getirmesi ve hayat sorunları karşısında, hayat problemleri karşısında daha dirayetli, daha iradeli ve daha özgüvenli, daha öz saygılı bir hale gelerek bunlarla pozitif manada baş etme becerileri geliştirmesine çok ama çok ama çok ve bilinçli bir şekilde, bilinçli kişinin iradesiyle katkı sağlar. Peki üçüncü e, psikolojik durumumuzda uyum zorlukları dedik. Uyum zorlukları zaten bir kişinin mesela yeni bir işte ortama girmesi, şehrini değiştirmesi, yeni iş arkadaşlarıyla vesaire olmasında bazen o eskiyi araması, işte nerede o eski günler, hey gidi günler vesaire şeklinde klasik her insanın başına gelebilecek, işte bulunduğu ortamdan keyif alamama, ya buraya kim gidecek, yine mi oraya gideceğim demesi, o yeni yaşantılara uyum sağlama konusunda zorlanması, o yeni yaşantılara işte katılma becerileri, katılma isteği diyelim daha doğrusu, isteğinin olmaması şeklinde tezahür eder. Bu da hayatın kaçınılmaz bir sürecidir. Zaman bu konuda zaten iyi bir ilaçtır. Alışmak bu konuda iyi bir ilaçtır. Burada kişi sosyal destek sistemiyle, başka hobileriyle, rutinleriyle, sporuyla, yürüyüşleriyle vesaire veyahut da o ortam sonrası diğer arkadaşlarıyla o ortamın toksinlerini üzerinden atarak bunlara uyum sağlama becerisi geliştirebilir. Burada da yine herhangi bir ilaç kullanımı söz konusu değildir. Tavsiye de etmiyoruz. İnsan bu zorlukları aşabilme yeteneğine sahiptir. Gerekirse çok zorlanıyorsa kendini tanıma sürecinde işte yeni yaşantılara açık olma, öz benliğini, öz saygısını, öz yeterliliğini geliştirme, tanıma, bilme ve ortamlara daha aktif katılabilme, o yaşam yolunda daha sağlam adımlar atabilme konusunda yine psikolojik destek alabilir.
Evet sevgili dostlar, dediğimiz gibi psikotik bozukluklarda kesinlikle, kesinlikle parçalanmış kişilikler, dezorganize düşünceler, gerçeklik algısının kopması, bu durumlarda mutlaka ama mutlaka psikiyatrik ilaç kullanımı ve doktor kontrolü şarttır. Nevrotik bozukluklar dediğimiz duygu durum bozukluklarında ise meselenin, problemin ağırlığına göre bazen eğer depresyonumuz çok ağırsa biz uygun bir düzeye çekene kadar ilaç tedavisini de bir uzman kontrolünde öneririz ve terapötik desteklerin, tera-, yani terapi almanın, psikolojik yardım almanın çok ama çok olumlu etkisi olduğunu kesinlikle belirtiriz. Uyum bozukluklarında da yine kesinlikle bir ilaç kullanımı söz konusu değildir. Sevgili dostlar, bakın bazen uyum zorlukları, uyum zorlukları veyahut da işte nevrotik rahatsızlıklar dediğimiz o panik atak gibi veya anksiyete gibi, depresyon gibi daha hafif yani veya orta düzeyli olan durumlarda biblioterapi dediğimiz kitap okumanın bile tedavi edici, onarıcı etkisi vardır. Veyahut da sağlam bir video izlemenin, sağlam, güzel, böyle olumlu psikolojik videolar izlemenin, bilinçlenmenin, psiko eğitimlerin bile çok olumlu katkıları vardır. Kişi bunlarla bu durumları aşabilir. Veyahut da sevgili arkadaşlar, yine mesela bilinçli insanların seminerlerine, eğitimlerine katılmanın, onlarla sohbet etmenin, bu tarz videolar dinlemenin insanın duygu durumunun olumluya çevrilmesinde çok önemli katkısı vardır. Bir örnek vereyim size. David Burns'un kitabıydı sanırım. İyi Hissetmek kitabı. Bakın bu kitabı Amerika'da yapılan bir deneydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı oldu çünkü okuyalı. Bu kitabı e, bir grup depresyon sıkıntısı yaşayan kişilere vermişler ve yine aynı depresyon, aynı düzeyde depresyon sıkıntısı yaşayan kişilere de e, belli bir piyasada olan, isim vermemize gerek yok, hepimizin de bildiği bir depresyon ilacı, yani antidepresan vermişler. Biliyorsunuz bu antidepresanlar da serotonin hormonunu, mutluluk hormonunu yükselten ilaçlardır. Bu yüzden işte kişiyi belli bir düzeye çeker. Ondan sonrası kişinin kendi elindedir. Ömür boyu bu ilaçlar kullanılmaz. Doktor gözetiminde, uzman tavsiyesiyle bazen üç ay, bazen altı ay süreyle vesaire kullanılır. Neyse, bir gruba bu David Burns'un İyi Hissetmek kitabı veriliyor. Bir gruba da aynı sıkıntıyı yaşayan bu antidepresan ilaç veriliyor. Ve bu kişilere belli süreyle o kitap bitene kadar ve o ilaç belli dozlarda verilerek daha sonra duygu durumları karşılaştırıldığında Antidepresan kullananlarla biblioterapi kapsamında David Burns'un O İyi Hissetmek kitabını okuyanların aynı oranda biri yüzde otuz üç, biri yüzde otuz bir iyileşme, bir duygu durumu halinde iyi olma hali ortaya koydukları belirleniyor. Yani buradan diyeceğim şu ki kişi sağlam bir psikoloji kitabı okuyarak, sağlam bir video izleyerek, sağlam bir kafaya, sağlam bir psikolojiye ulaşabilir. Bu bazen çok sevdiğimiz, böyle bilge dediğimiz, sohbetinden bayağı haz alıyoruz, çok kalender bir alan adam dediğimiz bir abimizin, bir ablamızın, bir dostumuzun sohbetiyle de ortaya çıkabilir. Yani öyle bir kafaya geliriz ki onun sözleri bize şifa gibi, ilaç gibi gelir. İşte kişilerin e, bu yanlarını da, bu taraflarını da etkin bir şekilde kullanıp bu durumlarla baş etme becerilerinde bir yol almasını biz murad ederiz, isteriz. Bu kişinin çok iyilik, e, yani iyi olma halinde çok etkilidir. Evet, sevgili dostlar, e, burada psikiyatri, e, psikiyatrik ilaçların kullanımı konusunda bazı görüşlerimizi dile getirdik. E, bir günde sizlerle mesela e, kişinin inanma hali üzerine, iyi olacağına inanma hali üzerine bir video çekmek isterim. Çünkü bunların temelinde inanç vardır. Yani biz bir sorunu aşacağımıza inanırsak, ona yeterince motive olursak zaten o psikolojik iyi oluş halimiz en baştan gerekli olan o ilk adımı atmış olacaktır. Bazen hani e, plasebo etkisi deriz, plasebo etkisi. Yani bir grup hastaya bir ilaç verirsiniz. Bu herhangi bir fizyolojik bir rahatsızlıkta da olabilir. E, bununla ilgili bir anımı da size anlatmak isterim. Yani kişi o ilaçla bir fizyolojik düzelme gösterir. Bazısına da e, ilaç diye vereceğiniz bir şeker mesela. İlaç diye vereceğiniz bir şeker. Al, bu çok etkili bir ilaç, bununla iyi olacaksın dersiniz. Kişi onun iyi olacağına, onunla iyi olacağına, onu içtikten sonra iyi olacağına o kadar inanır ki gerçekten o ilacın etkisini göstermiş gibi bir iyi olma hali o kişide zuhur eder, ortaya çıkar. Plasebo etkisi diyoruz. Bir gün bunu da bir videomuzda işleriz. Yani bunların temelinde de bizim psikolojik olarak iyi bir hale geleceğimiz olan inancımızın çok sağlam, çok yüksek miktarda olması lazım. Evet, kısaca böyle bir bilgilendirme sunmak istedim. Beni dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın.